Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bir kelime veya bir cümle ile insanın hayatı değişebilir. Çünkü bugün yaşanılan hayatlar geçmişte söylenilen kelimelerin eseridir. Bugün sizlere öyle bir sır vereceğim ki hepiniz şaşıracaksınız. Sizin para mıknatısına dönüşmenizi sağlayacak bir sırdan bahsediyorum. Ve bu o kadar kolay mıydı diyeceksiniz. Evet, çok kolay. Hatta o kadar kolay ki nefes alıp vermek gibi. Bugün sizlere sadece bir cümle vereceğim. Bu cümlede para istemek yok. Bu cümleyle parayı beklenti haline sokarak beklenti içerisine girmek yok. Ben bugüne kadar çekim yasası, kuantum, bilinç, bilinçaltı ile ilgili birçok değerli kitapları okudum. Birçok seminerlere ve eğitimlere katıldım. Öğrendiğim ve anladığım en önemli şeylerden bir tanesi, bizler bilinçaltımızda inandığımız hayatlarımızı yaşıyoruz. Her insanın bilinçaltında on binlerce olumsuz inançlar var ve bunları temizlemek neredeyse imkansızdır. Ancak bilinçaltında sadece bir inanış oluşturarak parasal zenginliğe kavuşabilirsiniz. Hayatınızın geri kalanında parasal anlamda bolluk bereket içerisinde geçmesini sağlayabilirsiniz. Sadece bir inanç sizin para mıknatısı olmanızı sağlayabilir. Bir insan para istediğinde veya bir şeyler istediğinde onun eksikliği ve yokluğunun farkındadır. Bu yüzden kendisinde olmayanı kendi hayatına çekmesi de çok zor oluyor. Fakat para istemeden paranın artarak gelmesini sağlamak, parayı beklemeden ve beklenti içerisine girmeden paranın gelmesini sağlamak mümkündür. Hepinizin eline belli zamanlarda değişik miktarlarda para geçiyor olabilir. Ve bu elinize geçen parayı ihtiyaçlarınız için kullanıyor olabilirsiniz. Mesela ev kirası, fatura ödemeleri, market harcamaları, taksitler, şahsi harcamalar ve daha birçok yöntemlerle alışveriş yapılıyor olabilir. Şimdi size bir cümle vereceğim. Bu cümleyi öncelikle bir yere not etmenizi istiyorum. Daha sonra da bu cümleyi nerede ve nasıl söylemeniz gerektiğinden bahsedeceğim.
Verdiğim paranın 10 katı bana geri geliyor. Evet, cümlemiz bu. Verdiğim paranın 10 katı bana geri geliyor. Bu cümlede para istemek yok. Bu cümlede beklenti yok. Bu cümleyle yokluk, fakirlik, ihtiyaç frekansı yaratmıyorsunuz. Paraya ve parayla ilgili olumsuz bir düşünceye de girmiyorsunuz. Tek yapmanız gereken her alışveriş yaptığınızda birine veya birilerine her para verdiğinizde verdiğim paranın 10 katı bana geri geliyor demek olacaktır. Marketten her alışveriş yaptığınızda ödemeyi yaparken veya ödemeyi yaptıktan hemen sonra, daha marketten çıkmadan önce bu cümleyi söyleyin. Giyecek, yiyecek, içecek aldığınızda ödemeyi yaparken veya ödemeyi yaptıktan hemen sonra bu cümleyi söyleyin. Birine para havale ettiğiniz anda, fatura ödediğiniz, taksit ödediğiniz anda veya hemen sonra verdiğim paranın 10 katı bana geri geliyor deyin. Dilenciye para verdiğinizde veya birine borç para verdiğinizde verdiğim paranın 10 katı bana geri geliyor deyin. İster 1 dolar verin, ister 10 dolar, ister 100 dolar, isterse 1000 dolar verin. Verdiğiniz her para için bunu söyleyin. İlk etapta alışveriş yaparken, para verirken söylemeyi unutabilirsiniz. O yüzden ilk 3 gün boyunca her gün, her dakika söylemeye gayret edin. Söyleyin ki diliniz alışsın. Diliniz bu cümleye alıştığında bilinç yani zihin de alışmaya başlayacaktır. Zihin alıştığında ise bilinçaltınız buna inanmaya başlayacaktır. Bilinçaltı buna inandığında verdiğiniz paraların 10 katı size gelmeye başlayacaktır. Bu inanç oluştuktan sonra parasal anlamda zenginlik gelmeye başlayacaktır. Ne kadar çok para verirseniz verin 10 katı size geri gelecektir. Ben bunun benzerini yıllar önce yaptım. Ben grip olmam diye bir inanç oluşturdum. Aşağı yukarı 10 yıldır hiç grip olmuyorum. Sık sık söylenen aynı kelimeye ilk önce zihin karşı çıksa da, abuk subuk sorular sorsa da zamanla alışıyor.
Bir kelimenin, bir cümlenin inanca dönüşmesi için zihnin ona alışması gerekiyor. Yani amaç zihnimizi ikna etmek değil, zihni buna alıştırmak olmalıdır. O yüzden de ilk 3 gün her zaman, hatta her dakika bu cümleyi söylemeniz gerekiyor. Zaten 3 günden sonrası inanın bana çok daha kolay olacaktır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.